Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Duygu Ünal. Bugün sizlerle üriner sistemi işleyeceğiz. Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar, üriner sistem yani boşaltım sistemiyle dersimize başlıyoruz. Hücrelerde metabolizma faaliyetleri sırasında birçok atık madde açığa çıkıyor. Her zaman yararlı maddeleri değil, biz aynı zamanda vücut içerisinde zararlı yani etkisi olmayan ve vücuttan uzaklaştırılması gereken maddeleri de elde ediyoruz. Bu vücutta olması gerekmeyen, zehirli ve atık olan maddelere metabolizma atıkları adını veriyorum. İnsanda meydana gelen en önemli metabolizma atıkların başında karbondioksit, amonyak, üre, mineraller ve su geliyor. Biz metabolizma atıklarından karbondioksiti solunum sistemiyle ve deri üzerinden bırakıyoruz. Ama onun dışında amonyak, üre, mineraller ve suyu solunum sistemi yetmiyor ve bunun için geliştirilmiş belirli bir sistem var. Bu sisteme ben boşaltım sistemi adını veriyorum. Yani amonyak ve üre gibi atıklar organizmadan uzaklaştırılmasına boşaltım diyorum ve bu boşaltımı gerçekleştiren organlara ve yapıların tümüne de boşaltım sistemi adını veriyorum. Şimdi boşaltım sistemi atık vücuttaki boşaltım sonrası, solunum sonrasında meydana gelen atıkların vücut dışarısına bırakılması, yani vücut sıvısından uzaklaştırılması anlamına geliyor. Özellikle biz beslenmeyi, solunumu nasıl canlıların ortak özelliği olarak görüyorsak boşaltımı da canlıların ortak özelliği olarak görüyoruz. Vücudun içerisine bir girdi olduğu gibi vücudun içerisinde reaksiyonlar sonrasında, metabolizma faaliyetleri sonrasında açığa çıkan atıklar bulunmak zorunda ve bu atıkları biz vücudun dışarısına boşaltım sistemi ile, boşaltım sisteminin de yardımı ile bırakacağız. Bunun en önemli, ya boşaltım sisteminin en önemli özelliklerinden bir tanesi, yani yararlarından bir tanesi vücudun iç dengesi, yani hemostazi dediğimiz olayını sağlamak. Bu vücut içerisindeki suların gerek pH dengesi olsun, gerekse hacimsel olarak düzenlemeleri olsun, bunların yönetimi boşaltım sistemi sayesinde gerçekleştiriyor ve biz sonucunda sabit çevre koşullarını sağladığımız, yani vücut içerisindeki hemostaziyi sağlamış oluyoruz. Bütün canlılar vücut içerisinde proteini kullanıyorlar ve proteinin yapı taşı olan amino asitlerin kullanımı sonucunda biz amonya oluşturuyoruz. Amonya değerlendirdiğimiz zaman çok zehirli bir madde ve vücut içerisinden dışarıya bırakılabilmesi için, atık olarak dışarıya çıkabilmesi için çok fazla suyu kullanmak zorundayız. O yüzden bazı canlılar amonya dışarıya doğrudan bırakamıyorlar ve üre ve ürik asit dediğim başka formlara dönüştürmek zorundalar.
Şimdi baktığımızda amonyak çok zehirli bir madde ve vücut dışarısına bol su ile atılacak. Amonyaktan dönüştürdüğümüz üre amonyağa göre daha az zehirli. O yüzden de zehir oranı düştüğü için vücut dışarısına daha az bir suyla bırakılır. Ürik asit suda tam hemen hemen hiç çözülmez. Çözülmediği için de vücut içerisinden çok az bir suyla uzaklaşır. Şimdi insanlar amino asitin yıkımı sonrasında amonyak oluşturacaklar ve bu amonyağı dışarıya doğrudan bırakmaları hem metabolik olarak çok zehirli bir maddenin dışarıya çıkışı hem de çok fazla suyun vücut dışarısına verilmesi anlamına geliyor. Bunun için biz amonyağı karaciğerde karbondioksit ve ATP kullanarak üreye dönüştüreceğiz. Bunu dönüştürdüğüm olaya da ornitin döngüsü adını veriyorum. Ornitin döngüsünde bir molekül üre elde etmek için 2 molekül amonyak, 1 molekül karbondioksit ve 3 molekül de ATP harcıyorum. Ve sonrasında artık benim amonyağım üreye dönüşmüş oluyor ve üre şeklinde vücuttan bırakıyorum. Bu iki yararı var. Gene üstünden geçelim. Vücudu zararlı etkiden kurtarmak ve fazla su kaybını önlemek. Özellikle memelilerde fazla su kaybını önlemek için gerçekleştirilen bir adaptasyon çeşididir diyebiliriz ornitin döngüsünü. Şimdi bir soru var. Soruya bakalım. Normal bir insanda karaciğer toplar damarında bulunan kandaki üre miktarının fazla olmasına aşağıdaki moleküllerden hangisinin yıkımının artması neden olur demiş. Glikoz, glikojen, gliserol, amino asit ve yağ asitleri şıklarımız var. Biz de üre miktarının fazla olmasından bahsediyorsa biz üreyi amonyağı parçalayarak elde ettik. Amonyak da vücut içerisindeki amino asitlerin yıkılması ile oluşuyordu. O yüzden ben üre miktarının fazla olmasını ortamdaki amino asit miktarının fazlalığına bağlayabilirim. Şimdi insanda boşaltım sistemi ve yapıları. İnsandaki boşaltım sistemi böbrekler, iç idrar kanalı olan üreter, idrar kesesi olan mesane ve dış idrar kanalı olan da üretra denilen organlardan meydana gelir. Böbrekler insanda bir çifttir ve kaba tabirle şekil olarak fasulyeye benzer diyebiliriz. Yaklaşık uzunlukları 10-15 santim arasında değişiyor ve 150-160 gram ağırlığındaki bir organımız. Bel, karın boşluğunun arka tarafında bel hizasında çukur kısımları birbirine bakan şekilde konumlanmış bir organımız. Şekil üzerine de baktığımız zaman çukur kısımları birbirlerine bakıyor ve şekil olarak da fasulyeye benzeyen 150 gram ağırlığındaki bir organ. Daha sonra iki böbrekten de birer adet aşağı doğru çıkan bir idrar kanalı var. Üreter adını verdiğimiz.
Aşağı doğru iniyorlar ve aşağıda idrar kesesi yani mesanede birleşiyorlar. Mesane karın boşluğunun aşağı kısmına yerleşmiş kese şeklindeki bir yapı ve düz kaslardan meydana gelen bir organ ve idrar kesesinin alt kısmında da dış idrar kanalı yani üretra bulunuyor. İdrar kesesinden sonra gelen ve dışa açılan bir açıklık, bir kanal. Şimdi böbrekten bahsettik. Böbreği daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Böbrek gözle baktığımız zaman görebileceğimiz büyük bir organ ve böbreği biz boyundan yarıya doğru kesit aldığımız zaman 3 tane farklı kısım görüyoruz. Gözle ayırt edebileceğimiz kısımlar. Bunlardan en dıştaki kısım kabuk bölgesi yani korteks. Daha içeride olan kısım yani şu kısımlar öz yani medulla. En iç kısımda bulunan yerde havuzcuk yani pelvis olarak adlandırdığım kısım. Şimdi benim böbreğim gözle görebileceğim büyüklükteki bir yapı ama böbrek içerisinde asıl işlevsel olan ve gözle göremeyeceğim mikroskopik olan bir yapı birimi var. Yapı ve görev birimi var. Ben bu yapı ve görev birimine de nefron adını veriyorum. Buna ben süzme birimi diyebilirim. Hatta süzgeç diye de tabir edebilirim. Her bir böbrekte 1 milyon, yani yaklaşık 1 milyon olmak üzere iki böbreğimizde totalde 2 milyon, yaklaşık 2 milyon civarında nefrona sahibiz. Bir nefronun da kendi içerisinde yapısına baktığımız zaman Malpighi cisimciği ile nefron kanallarının adını verdiğim 3 tane kanala ayrılacak. Bu kanallar proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp olarak adlandıracak. Şekil üzerinden baktığımız zaman bir böbrek atar damarı var. Böbrek atar damarından sonra Malpighi cisimciğim geliyor. Malpighi cisimciğimden sonra proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp olmak üzere ilerliyorum. Daha sonra da idrar toplama kanalına geçiş yapıyorum. Bir nefron Malpighi cisimciği, proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüp olmak üzere 4 tane yapıdan meydana geliyor. Burada Malpighi cisimciğini gene kendi içerisinde kısımlara ayıracağız. Malpighi cisimciği gördüğünüz yapı ve iki birimden, iki kısımdan oluşacak. Dış kısmında bir Bowman kapsülü, iç kısmında da glomerulus adını verdiğim yapı. Şimdi burada glomerulus dediğim yapı yoğun kılcallardan oluşan yumak şeklindeki bir yapı. Bowman kapsülü de glomerulus'u dışarıdan saran bir kapsül yapı diyebilirim. Onun ikisi de birleşiyorlar ve nefron kanalına bağlantı gösteriyorlar. Şimdi ilk başta ben böbreği kısımlarına ayırdım. Kabuk dedim, öz dedim ve pelvis yani havuzcuk dedim. Ve bu gözle görebildiğim bir kısımdı. Şimdi benim nefronun bölümlerine böbrek üzerinden baktığım zaman Malpighi cisimciği, proksimal tüp ve distal tüp kabuk kısmında, Henle kulbunun inen ve çıkan kolu da öz yani medulla kısmında bulunacak. Tekrar şekil üzerinden Baktığımızda bir nefron şöyle aldığımız zaman üst kısımlarında kalan, yani şöyle alalım. Üst kısmında kalan kısım kortekste, yani kabuk bölgesinde, alttaki Henle kulübünün bulunduğu kısımda benim öz, yani medulla kısmında bulunacaklar. Şimdi böbrekte süzülme olayının gerçekleştiği kılcal kan damarları yumağına ben glomerulus adını veriyorum ve glomerulusun diğer kılcallardan bir farkı var. O da iki tane atar damarın arasında bulunmak. Bir getirici atar damarlar, bir de götürücü atar damarların arasında bulunuyor. Bu da glomerulus'a hem kan basıncı olarak yüksek bir kan basıncı sunuyor, hem de bu kan basıncının sabit olmasına yarıyor. Burada 70 milimetre civa şeklinde bir basınç görüyoruz. Her zaman sabittir. 70 milimetre civanın altına ya da üstüne çıkmaz ve her zaman buradaki basınç yüksektir. Bu da iki tane atar damarının arasında olmak ve kalbin kan pompalama ritmine uyum sağladığı için. Bu yüzden de aslında ben glomerulus'ta çift katlı bir epitel doku görüyorum. Buradaki basınca tabii ki de dayanıklı olması gerekiyor. O yüzden de çift katlı epitel dokudan meydana gelir. Glomerulus kılcallarında diğer kan kılcalları, doku kılcallarından farklı olarak bir özelliği daha var. O da burada sadece süzülme işlemlerinin gerçekleşmesi. Glomerulus'tan sadece süzülme işlemleri gerçekleşir. Bu süzülme işlemleri glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru ilerleyecektir ve burada ben geri emilimi görmeyeceğim. Bunun da sebebi kan basıncının her zaman sabit olmasından kaynaklı. Onun dışında nefron kanallarında, yani proksimal tüp, Henle kulübü ve distal tüpte de ben geri emilim ve salgılama adını verdiğim olayların gerçekleştiğini göreceğim. Şimdi bu olayları incelemeden önce böbreklere gelen kanın izlediği yola bir baştan sona kadar bakalım. İlk başta aort görüyoruz. Aorttan kan çıkış yapıyor ve böbrek atar damarıyla beraber böbrek atar damarının kollarına geliyor. Daha sonra getiren atar damarlara geliyor. Getiren atar damarlar glomerulus kılcallarına veriyor. Bowman kapsülünün içindeki yapımızda ve götüren atar damarlarla beraber nefron kanalını saran kılcallara gelecek. Buradan sonra küçük toplar damarlarla böbrek toplar damarlarına geçecek. Daha sonra alt ana toplar damar şeklinde ilerleyecek. İdrarın oluşumu. Nefronun görevinden bahsetmiştik. Demiştik ki bir süzgeç, süzme görevlerini gerçekleştiriyor. Bunu sağlarken de aslında idrarın oluşumunu yönettiğini söyleyebiliriz.
Buradaki nefronun görevi kan plazmasının böbrekten geçişi sırasında metabolizma atıklarını, karbondioksit dışındaki metabolizma atıklarını temizlemektir. O yüzden ben bir kan plazmasıyla gelen kanın içerisindeki atıkları göreceğim ve nefronu burada süzme ve idrar oluşturma birimi olarak göreceğim. Burada kanın temizlenmesi için atılması gereken atıklardan bahsediyoruz. Bunlar neler olabilir? Sodyum, potasyum, klor, hidrojen iyonları ve vücut içerisinde birikmiş olan çok gerekli olmayan başka iyonlar, ilaçlar, keratinin, vücut içerisindeki fazla B ve C vitaminleri ve vücuttaki gene fazla suyun fazla olan kısmı benim atık vücuttan atılması gereken ve kanın temizlenmesi gereken maddelerden birkaçı. Burada idrarla atılan bu maddeler kandan alınarak nefron kanalları üzerinde taşınacak ve nefron kanallarından sonra da böbreğin havuzcuk adını verdiğim kısma gelecek. Havuzcuğa geldikten sonra da üreter ve idrar kesesine geliyor. Üreter ve idrar kesesinden sonra da üretra aracılığıyla vücut dışarısına gönderilecek. Şimdi nefronlarda kanın temizlenmesinde kullandığım birkaç tane mekanizmam var. Bu mekanizmadan birincisi süzülme, ikincisi geri emilim, üçüncüsü de salgılama işlemleri. Burada ilk önce süzülme ile başlıyorum. Böbreklere gelen kanın süzülme işlemleri glomerulus kılcalları ile Bowman kapsülü arasında gerçekleşiyor ve tek yönlü bir gerçekleşme oluyor. Bowman kapsülün glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru bir geçiş meydana gelecek. Bunun sebebi tekrardan hatırlatıyorum. Burada kan basıncının glomerulus kılcallarında kan basıncının sabit ve yüksek olması, bu basınçta kalbin kanı pompalama hızından kaynaklanması. Buradaki yüksek kan basıncı kan plazmasının bir kısmının glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmesini sağlıyor. Burada bu olaya, gerçekleşen olaya ben süzülme diyorum ve Bowman kapsülünün boşluğuna geçen maddelere de aslında ben süzüntü adını veriyorum. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçecekler ve burada artık süzüntü adını alacaklar. Bu süzüntüde neler bulunuyor? Su, inorganik tuzlar, glikoz, amino asit, üre, ürik asit, amonyak, keratinin gibi gerekli ve gereksiz olan maddeleri görüyoruz. Hatta baktığımızda glikoz ve amino asit özellikle vücut için gerekli ama buradaki süzüntünün içerisinde görüyoruz. Demek ki bunları tekrardan vücut içerisine geri döndürmek için farklı bir mekanizma da kullanmamız gerekiyor.
Hiçbir zaman buradaki süzüntünün içerisinde kana ait bir parça görmeyiz. Çünkü sağlıklı bireylerde bu süzüntünün içerisinde kan hücrelerine ve kan proteinlerine rastlanmayacaktır. Ve burada süzme hızı dediğim bir faktör ortaya çıkıyor. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne süzüntünün geçme hızına ben böbreğin süzme hızı adını veriyorum. Bu süzme hızı sağlıklı bir bireyde dakikada 125 mililitre, günde de 180 litre olarak gerçekleşiyor. Ve buradaki süzülme hızı ortamın yani kan basıncına, ortamın sıcaklığına ve maddelerin derişimlerine göre de değişebiliyor. Hepsi bir etkidir. Bir soru bakalım. Sağlıklı bir insanda boşaltım sistemine ait aşağıdaki yapıların hangisinde bulunan sıvı bileşimi kan plazmasına büyük ölçüde benzerlik gösterir? Bowman kapsülü, havuzcuk, üreter, mesane, üretra. Şimdi burada şıklara baktığımız zaman tamamen bir benzerlikten bahsetmiyor. Büyük ölçüde hangisinin benzer olduğundan bahsediyor. Biz havuzcuk, üreter, mesane ve üretrada artık idrarın, yani oluşan idrarı görüyoruz. Ama Bowman kapsülü henüz daha kan kılcallarından bir süzüntünün oluştuğu bölge ve bu süzüntünün içerisinde vücut içerisinde gerekli olan tekrardan geri dönüşümle alınması gereken kanları, amino asitleri vesaire bulunduruyor. O yüzden en yakın ölçüde benzerlik gösteren Bowman kapsülüdür. İkinci bir mekanizma geri emilim. Süzüntü Bowman kapsülünden sonra nefron kanallarına geçecek ve bu nefron kanallarında vücut içerisinde olması gereken ve süzüntüyle bırakılan maddelerin geri alınması sağlanacak. Bunu ozmoz, aktif taşıma ve difüzyon mekanizmalarıyla gerçekleştiriyoruz. Burada nefron kanallarından her birinde farklı bir maddenin geri dönüşüm sağlandığını göreceğiz. İlk önce nefronda proksimal tüpümüz var. Biliyorsunuz Bowman kapsülünden çıktıktan sonra ilk karşımıza çıkan tüp proksimal tüp. Burada su, glikoz, vitamin, işte amino asitler, amonyum, bikarbonat, klor, potasyum, sodyum geri emilmeye başlar. Daha sonra madde süzüntü Henle kulbuna geçer ve Henle kulbunun inen kolu ve çıkan kolu olarak ayırt ediyorum artık. Henle kulbunun inen kolu suya karşı geçirgendir ve ben burada suyun geri dönüşümünü görüyorum. Çıkan kolu da suya karşı geçirgen değil. Burada da klor ve sodyumun geri emilimini göreceğim.
Daha sonra distal tüpüme geçiyorum. Distal tüpte de sodyum, klor ve bikarbonat iyonlarıyla gene suyun geri emilimini göreceğim. Ama artık burada suyun geri emiliminde bir endokrin sisteme doğru gitmem gerekiyor. Buradaki suyun geri emilimini düzenleyen bir hormonum var. O da antidiüretik hormon ADH. Hatırlıyorsanız böbreklerdeki suyun geri emilimini yönetiyordu. O yüzden burada suyun geri emilimini gene yönetecek olan, düzenleyecek olan bir hormonumuzdur. Daha sonra geri emilimin distal tüpten sonra idrar toplama kanalında da devam ettiğini görüyoruz. Gene vücut içerisindeki suyun, ürenin, sodyumun ve klorürün geri alınması burada idrar toplama kanallarında devam edecek ve sonlanacak. Ve burada geri emilimin aslında kandaki madde yoğunluğuna göre yapıldığını da söylememiz gerekiyor. Zaten biz eşik değeri kavramına çok iyi aşinayız. O yüzden burada da her maddenin kandaki normal madde değerine ben eşik değeri adını veriyorum. Ve kandaki madde yoğunluğu eğer eşik değerinin üzerindeyse buradaki geri emilim mekanizmasında ben o maddeyi o kadar geri emebilirim. Fazlasını maalesef ki vücut içerisine alamam. Bunu örnek olarak şeker hastalarını verebiliriz. Şimdi şeker hastalarındaki kandaki glikoz oranı eşik değerinin üzerinde. Eşik değerinin üzerinde olduğu için de buradaki kısımda, geri emilim kısmında biz glikozu hücre içerisine tekrardan alamıyoruz. Alamadığımızda da bu bireylerin idrarlarında glikoza rastlanıyor. Biz sağlıklı bireylerin idrarlarında glikoz görmeyiz. O yüzden şeker hastalarda glikozun fazlası idrarla dışarıya bırakılıyor. Sağlıklı insanlarda glikoz ve aminoasitlerin %100'ü tekrardan geri emilim sağlanır. Suyun %99'u, tuzların %95'i, ürenin de %50'si geri emilim mekanizması ile tekrardan kana verilir. Böylece kandaki maddelerin konsantrasyonları ve ozmotik basınçları sabit tutularak iç denge yani hemostezi sağlanmış olur. Aşağıdakilerden hangisi insan böbreğinde idrar oluşması sırasında aktif taşımanın da rol oynadığını gösterir? Tabii bu soruda aktif taşımayı hatırlamanız gerekiyor. Umarım hatırlıyorsunuzdur. A. Nefronların kılcal damarlarında sarılmış durumda bulunması. B. Glikozun idrarda bulunmaması. C. Ürenin hem kanda hem idrarda bulunamaması. İdrarın kapsül sıvısında daha yoğun olması. Kan proteinlerinin idrarda bulunması. Nefronların kılcallara sarılmış durumda olması aktif taşımayla alakalı bir durum değil. Glikozun idrarda bulunmaması benim aradığım şık. Çünkü hatırlıyorsanız eğer Bizim aktif taşımamız maddenin çok olduğu, çok yoğun olduğu bir ortamda, ortamın hala az olan ortamdan madde alması. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir madde geçişi ve bunu da ATP yani enerji harcayarak sağlaması olayı. Benim eğer glikozumun idrarda bulunmaması söz konusuysa burada bir aktif taşıma görürüm. Çünkü zaten vücutta çok fazla bir glikoz var. Hala idrardaki az olan, yani idrar oluşan idrardaki az glikoz da buradaki geri emilimle beraber vücuda alınıyor ve bunu da aktif taşıma ve ATP harcayarak gerçekleştiriyorlar diyebiliriz. Üçüncü olarak da sekresyon yani salgılama olaylarını görüyoruz. Burada ilaçlar, bazı asit ve bazlar, zehirli maddeler, amonyak, bikarbonat, hidrojen iyonları, potasyum iyonları ve boya gibi ve bazı atık maddeler aktif taşıma ile nefron kanalcıklarını saran kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına geri verilir. Bu olaya da ben salgılama ve aktif boşaltım adını veriyorum. İnsan böbreğinde yer alan aşağıdaki yapıların hangisinin içeriği dışarıya atılan idrar ile aynı bileşimdedir? Şimdi glomerulus, Bowman kapsülü, Henle kulübü, distal tüp ve havuzcuk. Biz şundan bahsetmiştik. Glomerulus'ta kan kılcallarından Bowman kapsülüne doğru bir süzüntü oluşuyordu. Daha sonra proksimal tüp, Henle kulübü ve distal tüpte geri emilim gerçekleşiyordu ve en son idrar toplama kanallarına geçip burada da son kez bir geri emilim gerçekleşip daha sonra buradan havuzcuğa doğru oluşan idrar bırakılmış oluyordu. O yüzden ben dışarıya atılan idrarla aynı bileşende bir yapı, bir sıvı arıyorsam en son kısımdaki havuzcuk kısmından bahsedebilirim. İdrar atılımı. Şimdi sağlıklı bir insanda süzülme, geri bildirim ve salgılama olayları sonucunda oluşan idrarın yapısında üre, ürik asit ve kreatinin gibi organik maddelerin yanında su, kalsiyum, işte potasyum, sodyum, klor, fosfat, amonyak gibi inorganik maddeler de bulunur ve bir sağlıklı bir birey günde 1 ve 1,5 litre arasında idrar oluşturuyor. Burada oluşan idrar, idrar toplama kanalıyla böbreğin havuzcuk bölgesine geldi. Havuzcuk bölgesine geldikten sonra üreter ile idrar kesesine taşınır. İdrar kesesinde idrarımız birikecek ve zaman zaman üretra ile de dışarıya atılacaktır. Şimdi böbreğin üriner sistemdeki görevleri buydu. Bir de üriner sistem dışında, yani idrar oluşumunun dışındaki birkaç tane görevine bakalım. Böbrek alyuvar yapımının düzenlenmesinde etkili olan bir organımız. Sağlıklı bireylerde kemik iliğinde üretilen alyuvar yapımını uyaran bir hormonumuz var. O hormon eritropoietin hormonumuz. Bu eritropoietin hormonumuz %90 olarak böbreklerde üretilecek. Geri kalan %10'luk kısmının da üretimini ben karaciğerlerde görüyorum. Hatta kronik böbrek hastalığı olan bireylerde bu hormon yeteri kadar üretilemez ve üretimi azdır. Bu sebeple de böbrek yetmezliği olan, böbrek hastalığı olan insanlarda anemi dediğim kansızlığın gözüktüğünü söyleyebiliriz. Onun dışında böbrekler uzun süreli açlık durumlarında da vücutta amino asitler ve gliserolden glikoz sentezliyor. Bu sayede de kan şekerinin dengelenmesinde rol oynayan bir organımızdır. Şimdi böbreklerin idrar oluşumunun dışında birkaç tane görevi daha var. Onlardan bahsedelim. Şimdi böbrekler alyuvar yapımında görevli olan bir hormon sentezliyorlar. Bu da sağlıklı bireylerde kemik iliğinin alyuvar yapımlarını uyaran bir hormon. Eritropoietin adını verdiğim hormonun %90'ı böbrekler tarafından sağlanıyor. Geri kalan %10'luk kısmı da karaciğer tarafından üretilir. Kronik böbrek rahatsızlığı olan bireylerde bu hormonun düzenli salgılanamadığı görülür. Bu da kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda aneminin görülmesine sebep olur. Onun dışında böbrekler uzun süreli açlık durumlarında amino asitleri ve gliserolleri kullanarak vücut içerisinde glikoz sentezlerler. Böylece kan şekerinin dengelenmesine rol oynarlar. Bizim üriner sistem içerisinde birkaç tane de gördüğümüz rahatsızlık var. Bunlardan birincisi böbrek taşları. Şimdi böbrek taşları kalsiyum içeriklidir ve havuzcuk kısmında oluşurlar ve buradan idrar kanallarına gelerek idrar kanallarında idrarda oluşabilecek kan, yani idrarda kan görmemize sebep olabilirler. Böbrek taşlarını vücut dışarısına bırakma doktor kontrolünde ve ilaçlar kontrolünde sağlayabiliyoruz. Bu ağrılı bir rahatsızlık olarak bilinir halk dilinde. İkinci olarak böbrek yetmezliğimiz var. Böbrek yetmezliğimizde böbreğin fonksiyonunu tam olarak ve de tamamen yerine getirememesi ve idrarı oluşturamaması ve dışarıya atamaması ile bilinen bir rahatsızlıktır. Böbrek taşları, bazı yaralanmalar, bazı toksik maddeler, şok durumları ve ani kalp krizleri benim böbrek yetmezliğime sebep olabilen olaylardandır. Üçüncü olarak üremi görüyoruz. Üre, amonyak ve ürik asit gibi maddelerin vücut içerisinde çok fazla birikmesiyle böbreğin görevini yerine tam olarak getirememesiyle adlandırılır. İştahsızlık, ağızda kötü koku, bulantı, kusma gibi belirtileri de bulunan bir rahatsızlıktır. Son olarak da idrar yolu enfeksiyonlarını görüyoruz. İdrar yolu enfeksiyonları mesanede ve üretrada iltihaplanma sonucunda meydana gelen bir hastalıktır. Kadınlarda erkeklere nazaran daha sık görülen bir olaydır ve Bulantı, işte vücuttaki halsizlik, bitkinlik, gene idrardaki kötü koku ve idrarın konsantrasyonunun artması, renginin değişmesi olarak da bilinen bir rahatsızlıktır. Vücut içerisinde çok fazla su tüketilmesi ve aynı zamanda antibiyotik kullanması ile çözülebilecek bir rahatsızlıktır. Daha çok vücudu ve ayakları sıcak tutmayla giderilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. Görüşmek üzere.